Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kaldığım yurdu gezeceğiz. Yorumlayacağım kendi çapımda. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yurt tanıtmaya başlamadan girişten başlamak istedim. İçeri ayakkabıyla girilmiyor doğal olarak. Böyle terlikle giriyorsunuz. Böyle bir yemek yeme yerimiz var. Burada mutfak var. Burada isterseniz kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz ama sabah ve akşam olarak iki kez yemek çıkıyor zaten. Ama yine de ekstra acıkırsanız, noodle falan yapmak isterseniz veya ne bileyim işte ekmek kızartmak, mikrodalgada bir şey yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Burada musluk suları içiliyor ve herkes kendi yemeğini yedikten sonra burada şu şekilde temizleyip buraya koyuyor. Chopstickler de var. Burada yabancı kişiler olduğu için şöyle daha göstereyim daha net. Hem chopstickler var hem de çatal kaşık var. Burada yabancı kişiler de olduğu için veya chopstickler yetmediği için öyle bir çözüm bulmuşlar. Burada da her şey ayrı ayrı atıyorlar ve her akşam farklı bir şeyin günü. Mesela bir gün karton günü, bir gün plastik şişe günü. Bir de şöyle göstereyim, plastik şişelerin kapları yok. Plastik şişenin dışındaki kabını çıkartıp öyle atmanız gerekiyor. Kapağını da aynı şekilde çıkartıp buraya atmanız gerekiyor. Burada aynı şekilde plastik şişeler, işte metal kutular falan. Genelde çamaşırları elde yıkamak için. Genelde bizim pantolonlarımız beyaz oluyor ve makinede çok zor çıktığı için burayı kullanıyoruz. Aynı zamanda ayakkabılarımızı da şuradaki fırçayla, pantolonlarımızı oradaki fırçayla temizleyerek işimizi görüyoruz. Burada ayrıca bir makine daha var. Burası duş. Şöyle bir giyinme yeri var. Bir de bunlarda, Japonlarda şöyle bir şey var. Burada duş alıp ondan sonra küvette dinleniyorlar. Ama ben bunu genelde tercih etmiyorum çünkü herkes burayı kullanıyor. Başka duş yok yurtta. Burası tuvaletler. Burada pisuvar var. Burası normal klozet. Benim en sevdiğim burası. Şöyle şunu indireyim. Burası ısıtmalı. Şuradan da işte tazik diyelim. Öyle şeyler yapılıyor. <laughs> Çamaşırhane burası da. Burada kıyafetlerinizi yıkayabiliyorsunuz. Ama çamaşır deterjanınızı kendiniz alıyorsunuz. Buraya koyup, ya bizim eski Türkiye'deki eski şeylere benziyor. Türkiye'de böyle şeyler genelde yok. Ama çok basit zaten. İki tuşla şuradaki siyah tuşa basıp sonra şu kırmızıya bastığınız zaman oluyor. Burası da işte kıyafetlerini falan kurutuyorlar dışarıda. Ben genelde içeride kurutmayı tercih ediyorum. Şurada genelde yıkadığımız pantolonlar. Benim ayakkabım da şurada şu an. Buradaki ısıtıcı akşam yanıyor. Bu şekilde ayakkabılarımızı yıkadığımız, orada gösterdiğim şekilde yıkayıp buraya koyuyoruz. Eldivenler oluyor işte, ayakkabılar genelde. İnternet işini şuradaki modemle çözüyoruz. Merak edenler için buradaki modem işini böyle çözüyoruz. Burada ayrıca el yüz yıkamak için falan, işte diş fırçalamak için ortak bir alan var.
Şurada yukarıda yine tuvaletler var. Burası yine pisi var üst katta. Tuvalet bol. Onda sıkıntı yok. Burada yine bir klozet. Burada yine bir klozet. Hiç çoktan iyidir. En azından bir ağırlıklar var. 10 kilo galiba. 10 kilo 10 kilo. Şunlar küçüklerde 2 kilo ısınmak için. Şöyle en azından bir sehpa var. Ama hiç yoktan iyidir diyorum ben. Şimdi odama geldik. Odam tek kişilik, birazcık yani hoş durmadığını biliyorum. Zaten yatak da yok yani. İki tane yorgan var burada. Bir, iki, altına da hasır, bildiğin hasır var yani. Nedenini sorduğumda işte bunların geleneksel şey böyleymiş falan filan. Şurada bir özlem köşem var diyelim. Bu matarayı almamın nedeni de şey zaten. Şimdi burada çeşme suları içiliyor. Habire markette de 30-40 lira falan şimdi bir su. Onun yerine 30-40 liraya bir tane bundan aldım. Hep kullanıyorum. Zaten burada zaten çeşme suyu da içildiği için problem yok. Şöyle bir boydan bir dolap var. Şöyle bir dolap var. Gayet yeterli benim için. Şöyle kıyafetlerimi de bu şekilde kurutuyorum. Ekstra bir tane çeviricim var. Şurada gördüğünüz gibi. Yeterli oluyor bana gayet de. Çünkü hepsini sırayla şarj ediyorum. Burada bir priz var ama benim başka çeviricim olmadığı için bir işe yaramıyor. Şimdi diyorsunuzdur çocuk niye Japonya'da, niye buralara kadar geldi, ne yapıyor burada vesaire vesaire. Buraya gelmemin nedeni şu. Ben Türkiye'de beyzbol oynuyordum. Milli takım seviyesine kadar ulaştım. Sonrasında dedim ki ben yani şimdi buradaki seviye çok alt. Birazcık kendimi geliştireyim. Ülkeme döndüğümde beyzbola bir katkım olur ya da kendimi geliştirip belki bu işten para kazanabilirim diye düşündüm. Tabii buraya geldiğim zaman buradaki kişilerden çok daha alt seviyede olduğumun farkındayım. Şu an buraya geleli 20 gün oldu ve büyük bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Buraya gelmem çok kolay da olmadı. Çünkü her şeyi kendi cebimden karşıladım. İşte şey diye de düşünüyor olabilirsiniz. Federasyon karşılamış olabilir. Veya bir sponsor buldu falan. Yani tek sponsorum annem ve babam. Onlar da her şeyden kısarak yapmaya çalıştım. Biraz birikmişleri vardı. Onları bozdurdu. İşte bir türlü bir şeyler yapıp bir şeyleri bir şeye katıp buraya gelmemi sağladı. Zaten burada kalmam haricinde çok bir giderim yok. Elimden geldiğince çok az harcamaya çalışıyorum. Yemekle beraber 12 bin lira. Ben şöyle bir şey düşündüm. Türkiye'de zaten ben bu parayı kaldığım yerle beraber neredeyse yiyorum diye düşündüm. Dedim ve okulda bir dönem uzattım. Ben normalde 19 Mayıs Üniversitesi'nde okuyorum. Okulu dondurmadım da direkt uzattım yani. Bütün derslerden bilerek kaldım. Bunun sonucunda da buraya geldim. Şu an bir ay falan oluyor. Hocam gayet iyi ilerlediğimi şey yapıyor. Zaten buradaki koçum da Japonya'da ve dünyanın birçok yerinde profesyonel olarak oynamış birisi. Yanlış tekniklerimi gösteriyor. Çoğu şey yanlış bildiğimi de fark ettim buraya geldikten sonra. Bunun da nedeni büyük ihtimalle Türkiye'deki bilgi yetersizliği. Yurt dışına, Türkiye'de yurt dışından koçlarla ama bu hatalarımı mesela bana söylememişlerdi.
Şimdi buradan sonra birkaç tane daha planım var kafamda ama en kötü ihtimalle 2 ayın sonunda Türkiye'ye döneceğim. İşte bildiklerimi başka arkadaşlarıma, hocalarıma aktaracağım ve Türkiye'deki beyzbolun gelişmesini sağlayacağım belki bir nevi. Ya da başka ihtimaller var. Belki burada kendimi gösterip başka bir takıma gidebilirim. Bu işten para kazanabilirim veya vesaire vesaire ama kazanamayabilirim. Bu artık benim potansiyelimle alakalı bir şey. Potansiyelim yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama birazcık geç de kaldığımı düşünüyorum şahsen. 19 yaşındayım şu an ama burada Tanaka diye bir tane menajer mi diyeyim, scout gibi bir şey. Dedi ki 15 yaşında olması gerekiyordu bu işin de ama 15 yaşında benim olması imkansızdı. Buraya ben liseden beri istiyordum aslında yurt dışına gelip yurt dışında beyzbol öğrenebilmek. Ama babam liseyi bitirip buraya gelmemi istiyordu. Bunu da haklı tabii ki. Bundan sonra da işte lise biter bitmez ben de bir arayışa girdim. Bir menajerlik şirketiyle anlaştım diyebilirim. Ama menajerlik şirketinin asıl amacı Amerika'da üst seviyelerde oynayamayacak kişileri Avrupa'ya yollamak. Buradan bir kişiyle tanıştım ben. Bir menajerle. Bir menajerle tanıştım ve işte Avrupa'dan birkaç kulüple konuştum da aynı ayrıyetten. Çok zor olduğunu bunun ama imkansız olmadığını söyledi. Ben 2 ay falan yaklaşık bir 100 tane kulübe falan, hatta belki 150 tane kulübe 200-300 tane mail attım. Bunu zaten daha önce kolejlerde yapıyordum. Ama yani birkaç tanesinden dönüş oldu. Çok da yaklaşmıştım ama olmadı yani. Bazı şeylerde anlaşamadık. Ya da işte antrenör istedi, kulüp başkanı istemedi beni falan filan gibi şeyler oldu. Sonra işte Jimmy ile benim menajerimle konuştuğum zaman ben dedim ki ona ben işte para falan istemiyorum. Sadece beyzbolu öğrenmek istiyorum. Bunun için bana bir yol bulur musun dedim. O da buradaki kulübü önerdi bana. Sonra buradaki scout'la konuştu ve oraya gelip beyzbol oynayabileceğim ama takımda oynayamayacağımı söyledi. Ben de kabul ettim. En başta 3 ay içinde kendimi kanıtlayabilirsem belki beni alırlar diye düşündüm. Çünkü şöyle bir sistem var Japonya'da. Eğer para almıyorsanız buraya gelip normal girişteki vizesiz bir şekilde, yani girişte böyle çıkartma gibi bir şey koyuyorlar. Onunla 90 gün boyunca Japonya'da kalabiliyorsunuz. Ben ilk önce tabii ki konsoloslardım. Böyle bir şey var işte, ben para almayacağım ama böyle bir eğitim alacağım. Gerek var yani, gerek var mı dedim vize almama. Vize almam için de ellerinden geleni yapacağını söylemişti Tanaka zaten. Kabul ettim, buraya geldim. En başta hoş karşılandım. Birkaç tane zorba var. Yani Japonlar çok dışarıdan geleni şahsen çok sevdiklerini söyleyemem ama bunu birkaç kişi çok belli ediyor ama yabancılar da olduğu için onlar birbirimizin halinden anlıyoruz ve buna göre hareket ediyoruz. Sonra yemek konusunda da şöyle söyleyebilirim. Yemekler güzel. Noodle var işte. Değişik değişik şeyler var. Birkaç tanesinin videosunu şöyle koyayım hatta, fotoğraf, video falan varsa şöyle koyayım. Bayağı küçük bir şehirdeyim. Merak edenler için Asahikawa'dayım. Hokkaido adasının Asahikawa şehrindeyim. Google'a yazarsanız çok bilindik bir yer değil. 300 bin falan nüfusu var yanlış bilmiyorsam. Ya çok küçük değil.
Ama nereyle benzer söyleyeyim. Türkiye'deki ortalama bir şehrin merkeziyle aşağı yukarı gelişmişlik seviyesi aynı. Peki buradan sonraki planlarım ne olacak diye sorarsanız inanın ben de bilmiyorum. 3 ay sonra bir 90 gün daha şansımı deneyebilirim belki. Kore'ye gidip gelirsem 3 ay daha hakkın oluyor. Olmasına gerek yok. Buraya en yakın ülke Kore olduğu için ben Kore diyorum. Tayland olabilir. İstersen Türkiye'ye gidip geri gelebilirsin ama çok maliyetli olacağı için büyük ihtimalle Seul'e gidip gelmem yarı yarıya bir maliyet düşürecektir benim için.